Merhaba arkadaşlar, ben Kayhan Ayar. Bu video serisinde sizlerle basit C plus plus oyunları geliştireceğiz. Asıl amacım bu pro-, video serisinde arkadaşlar, C plus plus'a giriş yapmış, belirli algoritmik yapılar oluşturabilen, yani giriş aşamasında olan öğrencilerin bir sonraki aşamaya geçişlerini hızlandırmak. Bu amaçla da oyun yazmak, programcıların algoritmik yeteneklerini arttıracak, ayrıyeten C plus plus'ın yeni özelliklerini, modern özelliklerini öğrenmenizi sağlayacağını umuyorum. Bunun, bunun ek olarak nesneye dayalı programlamanın bazı tekniklerinin kafanıza daha iyi yerleşmesini sağlayacağını düşündüğüm için bu eğitim serisini üretmeyi e, planladım arkadaşlar. Umarım faydası olur. İlk olarak size kullanacağım kütüphaneden bahsedeyim arkadaşlar. S F M L kütüphanesini kullanacağız. Başlangıçta bu kütüphanenin açık kaynak kodunu indireceğiz ve istediğiniz platformda bunu derleyebilirsiniz. Ben Visual Studio için derleyeceğim. Neyse, çok konuşmadan gelin derleme işlemine başlayalım.